Buna da yaranılmıyor be!
Allah kahretsin! Ben kendi işimi kendim görebilirim. Sözüm ona beni hazırlıyorlarmış. Nerede benim ceketim? Al bakayım şapkayı da! Al giy şunu hadi! Bana bakın, şimdi ben gidiyorum. Dediklerimi sakın ha unutmayın. Yokluğumu Bilal'e duyurmayın. Ortalıkta da fazla dolanmayın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı baba.
Ha, bakın tekrar söylüyorum. İstanbul'a gittiğimi, hele hele kızları getireceğimi katiyen Bilal bilmemeli. Hepimizin leşini serer yoksa. İstanbul'a gittiğimi unutun. Ben kasabaya gidiyorum. Soran olursa kasabaya gittiğimi söyleyeceksiniz, tamam mı?
Tamam baba.
Söyleyeyim bakalım, ben şimdi nereye gidiyorum?
İstanbul'a.
Ha? Allah sizi kahretsin salak herifler! Hani tembih ettim söylemeyecektiniz? Puh! Puh! Allah'ın cezaları!
Ama sen bizi yalana alıştırıyorsun baba.
Gel bakalım kınalı atım benim. Babamı İstanbul'a götüreceğim.
Ha, tekrar söylüyorum çocuklar, benim İstanbul'a gittiğimi kimseye söylemeyin.
İyi, peki.
Ha, bana bakın, atı da nalbanta bırakıyorum, siz oradan alacaksınız. Sakın ola ona da bir şey söylemeyin ha!
Olur babacığım.
Olur baba.
Hadi yardım edin bana bakayım şimdi.
Hadi, hadi bakalım.
Hay Allah cezanızı versin salak herifler be! Allah sizi nasıl bilirse öyle yapsın. Şu ayağımın acısı beni öldürmez ama sizin salaklığınız beni öldürecek. Ulan salaklar, hayatınız boyunca bir kere olsun işe yarayın. Bana ettiniz edeceğinizi, bu ayağımla artık benim İstanbul'a gitmeme imkan yok. Onun için benim yerime siz gidecek ve Elif'in kızlarını en geç ayın 17'sine kadar buraya getireceksiniz. Anlaşıldı mı? Neredeydi bu resim?
Anlaşıldı baba.
Anlaşıldı baba.
Burada. Rahmetli Elif'in babası sağken bu resmi bana göndermişti. Belki babası görür de affeder diye. Ama ne gezer! Çocukların kız olması Sarı Recep'i bir türlü yumuşatmadı. Ve kızını affetmedi. Alın, işte kızların resmi bu. Ha, arkasında da adresi var.
Ah ana!
Ah canım, şu güzelliğe bak!
Bebeklere bak, bebeklere!
Bunlara bak.
Yerim ben sizi!
Peki baba, biz bunları kucağımızda mı getireceğiz?
Ya üstümüze işerlerse?
Vallahi bunlar konuşmasını bile bilmezler baba.
Ulan salaklar, bu resim 20 senelik. Kızlar şimdi gelinlik çağında.
Aa!
Yok be baba!
Sahi mi söylüyorum?
<laughs> Tabii sahi ya. <laughs>
Ay, ne diyor baba?
Hazım!
Buyur baba.
Al şu cüzdanı. Hadi hemen üstünüzü değiştirin, kimseye görünmeden İstanbul'un yolunu tutun. Kızlar ayın 17'sinden önce burada olmalı. Hadi sallanmayın artık. Ulan ne bakıyorsunuz ona be? Para o oğlum, para, para!
Aa, hadi sok cebine, sok.
Ha, hadi çocuğum, güle güle gidip güle güle gelin.
Öptüm baba. Hakkını helal et babacığım.
Makineyle gidin ha! Sakın yayan gitmeye kalkmayın ha!
Allah'a ısmarladık babacığım.
Kimse bilmeyecek, kimseye söylemeyeceksiniz İstanbul'a gittiğinizi.
Yok.
Oy oy oy,
Tamam baba,
Tamam mı?
kimseye söylemeyiz canım niye?
tamam baba.
Bizden laf çıkar mı babacığım?
Peki ne duruyorsunuz?
Ne yapacağız peki be?
Sahi ne yapacaktık biz?
Ne yapacağız?
Ulan İstanbul'a gideceksiniz ya!
Aha, gideceğiz.
Ne
Sahi
Hadi salaklar, hadi
yapacağız?
gideceğiz işte.
sallanmayın çabuk!
İstanbul dediğin nedir ki? <laughs>
Allah'ım, sen şu çocuklara akıl fikir ihsan eyle ne olur.
Hazım abi, babam ne demişti?
Ne var lan? Ne?
Makineyle gidin demişti.
Öyleyse gidelim hadi.
Hadi makineyle gidelim.
Makine.
Atlayın bakalım. Hoppa! <laughs>
Ne atla?
Hadi abim çalıştır makineyi. Aman! İstanbul'a gidiyoruz.
Makine geldi.
Haydi. Merhaba.
Selamün aleyküm.
Ulan Abdi! Abdi kardeş! Şu bizim makinenin suyunu, benzinini, tayınını filan idare et. <laughs> Hadi.
Açalım kapağı bakalım ne var ne yok içeride.
Aç aç aç. Doldur doldur. Hadi çabuk.
Yolumuz çok uzun da yollarda kalmayalım.
Oldu çocuklar.
Hadi çocuklar ya, kaldırın kıçınızı ya. Ha! Ha! Bakın bakın kim gelmiş. Baksanıza ulan bakın.
Kim gelmiş?
<laughs>
Aa! Merhaba Tilki abi.
Merhaba Tilki abici merhaba. Hoş geldin abi, nasılsın? Nasıl?
Ne olan? Bayramlıklarınızı giymişsiniz, düğüne falan mı gidiyorsunuz?
Ha yo, düğüne değil.
İstanbul'a gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Ya! Demek İstanbul'a gidiyorsunuz. Eğlenmeye mi?
Ya.
Eğlenmeye değil. Sarı Recep'in torunlarını getirmeye gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Ya.
Gazla çabuk!
Benzin almıyor muyuz?
Gazla dedim lan!
Ne salak şeylere benzin almayı unuttular.
Almayı unuttum.
Allah cezalarını vermesin.
Şaşırttırdım. Ben şaşırttırdım.
Tam salak bunlar ha.
Atlayın.
Geli var.
Hadi bakalım. Oh.
Azım abi, biz Tilki Selim'e bir şeyler söyledik gibi geliyor bana.
Ne var söyle.
Ulan salaklık etme. Onlar bizim ağzımızdan laf almaya çalıştılar ama biz hiç söyler miyiz diye abi.
<laughs> O kadar. Ben söylemedik diyorsam söylemedik demektir. Aha, siz bu kapıya güvenin. <laughs>
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Bilal ağam! Bilal ağam! Bilal ağam!
Ne var?
Hele bak bir yol, diyeceğim mühim.
Allah kahretsin! De bakayım neymiş mühim şey?
Şakir Ağa'nın üç oğlunu gördüm ağam.
Peki ne olmuş? Beni bunun için mi rahatsız ettin? İlk defa mı görüyorsun o serserileri? Puh!
Yok ağam, İstanbul'a gidiyorlarmış. Ablanın kızlarını alıp buraya getireceklermiş.
Ne dedin? <laughs> Demek salaklarını İstanbul'a saldın ha? Yeğenlerini getirecekler, bunu da ben duymayacağım, öyle mi?
Evet.
Puh! Seni aşağılık nankör moruk seni!
Ben nankör değilim ama o öksüzlerin hakkını da sana yedirmem. Oğullarım çoktan yolu yarıladılar bile.
Sus bunak herif!
Tez davranırsak yetişiriz ağam, traktörle gidiyorlardı.
Traktörle ha!
Ne, traktörle mi? Allah nasıl bilirse öyle yapsın.
Puh, Allah kahretsin! Çabuk davranın lan! Diri diri istiyorum onları! Öyle bir ceza vereceğim ki...
Dayanın lan dayanın, daha kuvvetli, daha kuvvetli.
Dayanıyoruz ya, görmüyor musun?
Dayan, daha kuvvetli.
Hazım abi, benim içimde bir his var.
Söyle lan ne var?
Galiba babamız bizi hayırla anıyor.
Anlıyor mu?
Anıyor ya, baksana makine bile gole düştü.
Bırakın lan gevezeliği, şu makineye dayanın da kurtulalım şuradan.
Ama
Hadi.
Dayanıyoruz, oturmuş oraya bağırıp duruyor sadece.
Ben oturduğum yerden de dayanırım, hadi.
Hadi, hop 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 hop.
Kuvvet veriyorum size, hadi.
Hadi çıkıyor, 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 çıkıyor.
Sıkın hepsini. Hadi Şerif, dayanın. Hadi Şerif, çıkartın. Oh, oh.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. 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 Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Kazım abi, hala gidiyoruz biz. Bu nerede kaldı bu İstanbul?
Vallahi dur bakalım, az gittik uz gittik, dere tepe düz gittik ama nereye geldik dur bakalım. Herhalde bir yerlere geldik, soracağız bakalım birisine.
Kime soracağız?
Ha, tamam, şuradaki adama soralım.
Ona mı soralım?
Hemşerim, hemşerim! Kolay gelsin, kolay gelsin. İstanbul'a daha çok var mı?
Ne İstanbul'u be? Bu yol Bağdat'a gider. İstanbul geride kaldı, geride!
Bağdat dedi, İstanbul kayboldu.
Bağdat! Ben size demedim mi bu kafaya güvenin diye? Namussuzum aklımdan geçmişti, Bağdat yolu oldu. Dönün, dönün bakalım.
Eyvallah! Buyurun bakalım, o kadar yolu geri döneceğiz şimdi. Hadi çevirtir, çevirtir. Eyvallah hemşerim!
Olamaz. Traktörle bu kadar yol almış olamazlar.
Doğru, çok hızlı gidiyoruz. Belki de geçtik göremedik.
Dön şuradan.
Elimizden kaçırırsak Kara Bilal...
Kes lan!
Dur, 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 dur. Ağabey bak, böyle gideceğiz, böyle.
Şimdi bak, bu taraf olmuyor.
Nasıl böyle?
O taraf hiç değil. Zaten biz bu taraftan geliyoruz. Ne tarafa gideceğiz şimdi o zaman?
Evet tabii. Şimdi biz bakın çocuklar.
Yahu böyle gideceğiz.
Tabii, biz şimdi o taraftan geldiğimize göre bu tarafa gitmemize imkan yok. Onun için benim kafayı çalıştırmam lazım. Sen atla bakayım.
Gel buraya.
Atla bakayım bana.
Abim ne diyorsa onu yapalım, değil mi?
Ha, şimdi bak, şimdi ben makineyi çalıştırayım. Tamam mı? Şimdi makine bizi nereye götürürse o tarafa gideceğiz.
Uğur Allah Tecali!
O ne be? Ağabey bir ses duydun mu?
Allah baba konuştu, gök gürledi, yağmur yağacak.
Bu havada yağmur yağar mı abi?
Oğlum siz bu kafaya inanın, yağmur yağacak dedimse yağar.
Çiftçi, bir kamyon geliyor.
Tamam. Yolu ortalayın, indirelim herifi aşağı, hadi.
Oldu oldu.
Hadi hadi çabuk.
Hop!
Hop!
Lan! Dur bakalım, dur ha, dur, ağır ol, ağır!
Hemşerim dur! Hop hop! Dur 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 hemşerim dur!
Ağır ol, gel gel gel, ağır ol bakalım ha!
Dur! Dur! Buyurun ağalar, bir şey mi var? İn aşağı lan!
Gel bakalım aşağı, fazla konuşma!
Dağ başım burası be!
Hadi hadi yine hadi dur lan fazla.
Bırakın ya! Bıraksanıza! Ah!
Hadi yürüyün, götürelim arkadaşını, hadi!
Durun Allah! Bırakın ya! Bırakın beni be!
Hadi yürü!
Bırakın diyorum size!
Dereye atalım şunu.
Hadi!
Ah!
Hadi!
Ah! İmdat! İmdat! İmdat!
Vakit kaybetmeyelim, atlayın.
Hadi!